Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaymakamlık sınavı için mikro ve makro iktisat deneme sınavı çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu şimdilik son makro iktisat deneme sınavı çözümümüz. Bundan sonra toplamda biliyorsunuz 20 tane deneme çözmüş olacağız makro açıdan ve mikro iktisat açısından da zaten 20 tane deneme çözmüş olduk. Bir önceki videoda tamamlamış olduk. Yeni sınavlar ilan edildikçe burası 20, 30, 40'ları arkadaşlar görecek. Yeni denemeleri buraya eklemiş olacağım. Tabii her bir soruda geniş kapsamlı olarak konunun da açıklamasını arkadaşlar yapmış oluyoruz. Yine 6 sorumuzu çözeceğiz. Ardından da şimdilik kaymakamlık sınavı için deneme sınavı çözümüne ara vermiş olacağız. Peki o zaman birinci soruyla başlayalım. Bir ekonomide gayri safi milli hasıla 2000, dolaylı vergiler 200, dolaysız vergiler 50, transfer harcamaları 100, yıpranma payı 50, kurumlar vergisi 40, sigorta primleri 80 birimdir. Bu bilgilere göre üretim faktörleri sahibinin gelirleri toplamı ne kadardır diye bir soru sormuşuz. Şimdi soru bizden ne istiyor? Milli gelir muhasebesi başlığı altına geçen, biliyorsunuz makronun başında anlattığım konu. Üretim faktörleri şunlardır. Emek, sermaye, doğal kaynak, girişimcilik. Bunlar ne alır? Bunların geliri nedir? Emek ücret alır. Sermaye faiz alır. Doğal kaynak kira alır. Girişimci kar alır. Yani bana diyor ki soru, ücret, faiz, kira, kar toplamını bul bana. Zaten bunun arkadaşlar açılımı milli gelirdir. Yani soru içerisinde soru var. Üretim faktörleri sahibinin gelirleri demek arkadaşlar, toplamı demek. Aslında bana diyor ki bu verilenlerle bana MG'yi bul. Yani milli geliri bul. Peki milli gelirin formülü neydi? Gayri safi milli hasıladan amortismanları çıkartırsak safi milli hasılayı, net milli hasılayı buluruz. Safi milli hasıladan da dolaylı vergileri KDV, ÖTV gibi çıkartırsak milli geliri buluruz. Zaten milli gelirin açılımı nedir arkadaşlar? İşte az önce bahsettiğim gibi ücret, faiz, kira ve kar toplamına eşittir. Yani üretim faktörleri sahiplerinin kazançları toplamıdır. O zaman ben de verilenlerle arkadaşlar işlemi yapmaya başlayayım.
İlk satır için arkadaşlar yapıyorum. Birinci satır. Gayri safi milli hasıla kaçmış? 2000. Peki amortismanlar kaçmış? Aa, yazmıyor amortismanlar. Yazıyor. Yıpranma payı 50. 2000'den arkadaşlar 50'yi çıkartıyorum. Öyle değil mi? O zaman buradan neyi buluyorum? 1950. Yani SMH. Safi milli hasıla. İkinci satırda safi milli hasıla ile başlıyoruz. Yani 1950 ile başlıyoruz. Az önce bulduk zaten. Peki dolaylı vergileri çıkartıyorum. Peki dolaylı vergilerin değeri ne kadar arkadaşlar? 200'müş. 1950'den de 200'ü çıkartırsam 1750'yi bulurum. Bulduğum milli gelirdir. Yani aynı zamanda ücret, faiz, kira, kar toplamını arkadaşlar eşittir. Buradan doğru cevabımız C şıkkı oluyor. 2. Kavramsal bir soru. Bir ekonomi tam istihdamda dengede olup bekleyişler adaptif yapıda olduğu bilinmektedir. Buna göre cari dönemde yaşanan enflasyonun geçmiş dönem enflasyon seviyesine bağlı olarak değişim göstermesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar orada bir tane kilit cümle var. Bekleyişler diyor adaptif diyor. Yani uyumcu, uyarlamacı, uyumcu. Adaptörden geliyor. Adaptör uyum sağlıyor voltaja. Hani adaptörlü şarj aletleri vardı. Oradan gelsin aklınıza. Peki şimdi diyor ki cari dönemde yaşanan enflasyon. Mesela örnek verelim. 2022 yılındayız. 2022 yılındaki enflasyon neye bağlı diyor? Geçmiş dönem enflasyon seviyesine bağlı. Yani 2021 yılındaki enflasyona bağlı. Mesela 2001 yılındaki enflasyon %80 ise 2022'de en az arkadaşlar %80 olması beklenir. İşte politikacıları uyarıyoruz iktisatçılar olarak. Diyoruz ki enflasyon arttı. Eyvallah olsun. Bu kalıcı hale gelebilir. Nasıl kalıcı hale gelebilir? Sen yanlış politikalar yaptın. Enflasyonu uçurdun. Sen politikayı düzeltsen dahi, güzel politikalar yapsan dahi o enflasyonu engellemek için halkın bekleyişlerini kırmak mümkün değildir. İşte o soru onu anlatıyor. Diyor ki bak cari dönemde, şimdiki dönemdeki enflasyon önceki döneme bağlı. İnsanlar geçmişi hatırlar diyor. Yani şunu anlatmak istiyorum. Eğer geçmiş yıllarda %80 enflasyon varsa ve halkın da o politikalarla onun indiremeyeceğini inancı varsa o zaman kiraya adam iyi politika yapsa da politikacılar %80 yapmaya, zam yapmaya devam ederler.
Malların fiyatlarını adım adım arttırmaya devam ederler. Hocam bunu nasıl kırabiliriz? Bunu arkadaşlar neyle kırarız biliyor musunuz? Dışsal şoklarla, yani ani oluşacak olaylarla kırabiliriz. Bu ekonomik düzenin değişimi olabilir, politik sistemin değişimi olabilir. Yani böyle o eski havayı tamamen söndürecek eylemlerle olabilir. Bu yüzden enflasyon maalesef böyle bir dürtüsü, böyle bir güdüsü arkadaşlar vardır. İktisatta biz bu olayı arkadaşlar enflasyon ataleti, yani enflasyon ivmelenmesi diyoruz. Ve doğru cevabımız buradan D şıkkı arkadaşlar oluyor. Yani şuna benziyor. Gemi giderken, derste de anlatmıştım makro iktisatta. Gemi gidiyor değil mi? Gemi iskeleye yanaşmak için gazı kesiyor. Motorlar çalışmıyor. Ama hala gemi gitmeye devam ediyor. Enflasyon da işte böyle bir şeydir. Gemi gibidir. Gazı keserseniz gitmeye devam eder. Yani genişleyici politikalardan vazgeçseniz bile o gemi sizi bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Götürüyor. İvmelenme derken bundan bahsediyoruz. Peki 3 ile devam edelim. Yukarıdaki ekollerden hangilerine göre kısa dönemde toplam arz eğrisi AS eğrisi pozitifken uzun dönemde toplam arz eğrisi dik bir yapıdadır diye arkadaşlar sormuşuz. AS eğrisi bildiğiniz üzere kaynakların kullanımını gösteren bir eğrimizdir. Politikalarla AS'nin yakından uzaktan ilişkisi yoktur. Bir maliye politikası, bir para politikası asla ve asla AS'yi etkilemez. Ve okullara göre farklı gösterir. Keynesyenlerde eksik istihdam olduğu için mesela yataydır. Eksik istihdamı gösterir. Genişleyici politikalarla ekonomide gelir artışı yaratabilirsiniz. Monetaristlerin kısa dönemine göre arkadaşlar pozitiftir. Ve yine klasiklere göre arkadaşlar dik bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. AS eğrisinin. Bak burası Keynesyenler. Burası monetaristlerin kısa dönemi, ara dönem diye geçer. Burası da klasikler. Bu AS eğrimiz bakın. LM'ye de benziyor ama LM değil, dikey eksende faiz olması lazım LM için. Bir de rasyonel bekleyişler teorisini savunan iki ekolümüz vardı. Bunlardan bir tanesi yeni klasiklerdi. Diğeri de arkadaşlar yeni Keynesyenlerdi. Bu ekole göre de iki ekol şunu savunuyor. Kısa dönemde AS pozitif. Bunu yeni Keynesyenler de savunuyor. Uzun dönemde ise arkadaşlar AS diktir diyorlar. AS dik bir yapıdadır diyorlar. Böyle bir yorumu var iki ekolün. Aslında cevap vermiş olduk. Peki neden böyle diyorlar? Yeni klasikler diyor ki eksik bilgi teorileri var.
Eksik bilgi teorilerinden kastımız ne arkadaşlar? Kuramları ya da işçi yanılma, firma yanılma hipotezlerine bağlıyorlar. Yeni Keynesyenlerde bu kısa dönem AS'nin pozitif olmasını, uzun dönem AS'nin dik olmasını ise ücret ve fiyat yapışkanlıklarına bağlıyorlar ve nedenlerini tek tek de ifade ediyorlar, açıklıyorlar. İşte menü, liste maliyeti, koordinasyon yetersizlikleri, sendikalar, uzun vadeli sözleşmeler şeklinde. Makroekonomiye mikro temelle açıklayan bir ekoldür yeni Keynesyenler. O zaman kısada pozitif, uzunda dik olan AS eğrisini savunan iki ekol zaten görüyorsunuz. Yeni klasikler ve yeni Keynesyenler. Doğru cevabımız buradan arkadaşlar 3 ve 4 oluyor. 4. Bir ekonomide genişletici maliye politikası yapıldığında faizler değişmezken reel gelir düzeyi artış göstermektedir. Bu durumun oluşabilmesi için aşağıdakilerden hangisine ihtiyaç duyulur diye çok güzel bir soru sormuşuz. Şimdi maliye politikası ile alakalı olan IS eğrisi. Öyle değil mi? Ama maliye politikası yapıyormuşum, faizler hiç değişmiyormuş. Ama faizler değişmezken de reel gelir artıyormuş. Acaba hangi durum bu durum? Bunu bir çizelim isterseniz. Bakın şu durum. Yatayda Y olsun, dikeyde I olsun. LM'yi yatay sayalım. Peki IS'yi de negatif eğimli olarak alalım. Peki ilk başta denge var bakın. Y burada, I de burada. Genişletici maliye politikası IS'yi sağa doğru kaydırmak demektir. <clears throat> Kaydıralım. IS'yi sağa doğru kaydırdığımda oluşan olguya bakın. Faizler hiç değişmedi. Ama gelir seviyesi ne oldu arkadaşlar? Arttı. İşte demek ki IS sağa kaydığında faizlerin değişmeden gelirin artması için LM'nin yatay olması lazım. LM'nin yatay olması ne demektir peki? Keynesyen bölgeyi ifade eder LM'de. Faizler minimumdur. Tahvil fiyatları maksimumdur. Para talebinin faiz esnekliği sonsuzdur. Likidite tuzağı vardır. Yani bu durumun oluşabilmesi için LM'nin yataylığı bize neyi anlatıyor arkadaşlar? Likidite tuzağın olduğunu bize vurguluyor, anlatıyor ve doğru cevabımız buradan B seçeneği oluyor. Evet, toplamda 6 tane soru çözeceğiz demiştik. 4 tane sorumuzu çözdük. Hemen isterseniz 5 ve 6. sorulara geçiş yapalım.
Evet, 5. soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basit ve dışa kapalı bir ekonomide tasarruf fonksiyonu S eşittir eksi 200 artı 0,5 YD şeklindedir. Bu ekonomide 100 birimlik kamu harcaması ile daha fazla gelir yaratılmak istenirse marjinal tasarruf eğilimi aşağıda yer alan değerlerden hangisini almaması gerekir? Bak, almaması gerekir diyor, dikkat arkadaşlar. Burası kilit bir cümlemiz. Peki şimdi nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Çarpan sorusu. 100 birimlik kamu harcaması ile daha fazla gelir yaratılmak istenirse marjinal tasarruf eğilimi hangisini almaması gerekir diyor. Şimdi isterseniz çarpanı anlatalım. Kamu harcaması ise biliyorsunuz gelirdeki değişim eşittir K çarpı delta otonom harcamalar. Doğru değil mi? Peki delta Y eşittir K 1 bölü 1 eksi C delta otonom harcamalar. Peki burada 1 bölü 1 eksi C aynı zamanda ne demek arkadaşlar? Şöyle yazabiliriz. C artı S'nin toplamı kaça eşit? 1'e eşit. 1'den C'yi çıkartmak demek S demek. Bakın 1 eksi C. O zaman ben formülü şöyle yazabilir miyim? 1 bölü S aynı zamanda çarpandır. Delta otonom harcamalar diyebiliriz. Şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Soruda marjinal tasarruf eğilimi şu. Yani 0,5 küçükse. Bakın 0,5 yerine yazıyorum. 0,5 yerine yazıyorum. Buradan 5 bölü 10 çarpı ne yapıyor arkadaşlar? 2 çıkıyor. 100 birimlik kamu harcaması diyor. 2 çarpı 100'den ben buradan 200 birimlik gelir yarattığını görebiliyorum. Ancak diğerlerine bir bakalım isterseniz. Mesela 0,4 yazsaydım ben buraya. Buraya 0,4 yazsaydım. O zaman arkadaşlar çarpan buradan kaç çıkacaktı? 4 bölü 10'dan 2,5 çıkacaktı. Öyle değil mi? Peki 0,3 yazsaydım buraya. Buradan 10 bölü 3'ten çarpan arkadaşlar 3,3 çıkacaktı. Daha fazla gelir yaratacaktı. 0,2 yazsaydım. Buradan arkadaşlar 2 bölü 10, 10 bölü 2 K 5 çıkacaktı. Ve aynı birim kamu harcamasıyla 250 TL, 333 TL ve 500 TL yaratacaktım. Ama diyor ki soru daha fazla gelir yaratılmak istenirse marjinal tasarruf eğilimi hangisini almaması gerekir diyor. Mesela 0,6'yı arkadaşlar aldığımda doğru cevap bakın. 1 bölü 0,6 küçükse öyle değil mi? 6 bölü 10, 10 bölü 6'dan kaç yapıyor arkadaşlar? Onu 6'ya bölersek 1.66 gibi bir şey yapıyor. 100 ile çarptığımda daha düşük değerler alıyor. Yani 0.6 olan marjinal tasarruf eğilimi ile çarpan değeri diğerlerine göre daha düşük olduğundan aynı kamu harcamasıyla daha fazla gelir yaratmak mümkün olmayacak. Dolayısıyla 0.6 bu işte 0.4'e, 0.3'e, 0.2'ye ve 0.5'e uymuyor. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız ne oluyor? A şıkkı oluyor. Demek ki küçük s arttıkça çarpan katsayısının azaldığını da unutmamak gerekir. Buraya not olarak yazalım. Marjinal tasarruf eğilimi arttığında 1 bölü 1 eksi c çarpandır. Aynı zamanda 1 bölü s demektir bu. Bunun artması demek çarpan katsayısını ne yapar arkadaşlar? Azaltır. İşte burada 0.6 diğerlerine göre daha fazla olduğu için bu değeri almaması gerekir. 6. Monetaristlere göre uzun dönem Phillips eğrisinin yatay ekseni kestiği yerde aşağıdaki faktörlerden hangisi bulunur demişiz. Phillips eğrisi enflasyonla işsizlik arasındaki ters yönlü ilişkiyi arkadaşlar bize verir. Ve Phillips eğrisi monetaristlere göre uzun dönemde dik bir yapıdadır. Yani tam istihdamı anlatır aynı zamanda. Şöyle çizecek olursak isterseniz boşluğumuz şurada, şurayı çizelim. Bakın şöyle iki tane çizelim, hatta yorumlama yapalım. Mesela bu kısa dönem, bu da uzun dönem Phillips eğrisi olsun. Yatay eksenlerde U var, unemployment. Dikey eksende de enflasyon var. Kısa dönemde monetaristlere göre negatifken uzun dönemde dik yapıdadır arkadaşlar. Bak bu uzun dönem Phillips eğrisi, bu da kısa dönem Phillips eğrisi. Bakın kısa dönemde neden negatif? Çünkü genişletici politikalar yaparak işsizliği azaltabiliyorsunuz. Enflasyonu tabii ki de fırlıyor. Eksik istihdam var. Ama uzun dönemde genişletici politikalar yaparsan tabii ki de bunun sonucunda enflasyon fırlıyor ama işsizlik değişmiyor. Yani yapılan politikanın hiçbir etkisi olmuyor. Çünkü ekonomi nasıl istihdamda arkadaşlar? Tam istihdamda. İşte uzun dönem Phillips eğrisinin yatay ekseni kestiği yerdeki işsizlik tipi hangi işsizlik tipidir diye sorduklarında tabii ki de bunun doğru cevabı DIO olur. Açılımı nedir DIO'nun? Doğal işsizlik oranıdır. Doğal işsizlik oranının formülü nedir? Yapısal artı friksiyonel işsizliktir. Ekonomi politikalarıyla azaltılamayan işsizlik tipidir. Aynı zamanda tam istihdam işsizlik oranıdır. Onu gösterir. Bakın klasikler diyor ki işsizlik sıfırdır. Yani ekonomide işsizlik yoktur diyor klasikler. Ancak monetaristler her ne kadar klasikleri sevse de monetaristler diyor ki durun bakalım, işsizliğin sıfır olduğu bir ekonomi yok. Makul kabul edilen bir işsizlik oranı var.
Ona da biz tam istihdamdaki işsizlik oranı diyoruz. DIO yani doğal işsizlik oranı diyelim diyorlar arkadaşlar monetaristler. Bunu da buradan unutmayalım. Dolayısıyla 6. sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı olmuş oldu. Evet, önümüzdeki kaymakamlık sınavı için ekstra olarak çözmüş olduğumuz 10 tane mikro ve makronun çözümleri arkadaşlar bu şekilde. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Ben genel hatlarıyla açıklayayım ne yapmaya çalıştım, amacımız neydi? Şöyle belli başlı soru tiplerini buraya koymak ve bu soru tipleri de biraz da olsun konu tekrarı yapabilmek. Bu yüzden direkt olarak çözmektense böyle izlemeniz, o basit o ilişkileri akılda tutmanız videolarda arkadaşlar çok ama çok sizlere fayda sağlar. İnşallah kaymakamlık sınavında da amacınıza, emellerinize, beklediğiniz netlere ulaşırsınız. Şimdiden hepinize arkadaşlar başarılar diliyorum. Yeni kaymakamlık sınavı ilanları geldikçe buraya tabii ki de yeni denemeler ekleyeceğiz. Yani oynatma listesi daha bitmedi. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.